Eyüp'te hayvanlar sahipsiz değil. Eyüp Belediyesi köpeklerin bakım, yiyecek, aşı ve oyun gereksinimleriyle yakından ilgilenerek onları yalnız bırakmıyor. Eyüp'te hayvanlar sahipsiz değil. Sokak hayvanlarını koruma araçları yirmi dört saat Eyüp sınırları içinde dolaşıp hayvanların ihtiyaçlarını sağlıyor.
Üzerinden mi geçmiş?
Ekipler hasta ve bakıma muhtaç hayvanlarla tek tek ilgileniyor.
Çekilin oradan, çekilin oradan.
Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın'ın talimatlarıyla Kemerburgaz Ormanlık kapsamında hayatını sürdüren onlarca köpek amaçlı birden fazla barınak ve beslenme alanı inşa edildi. Bakım çalışmaları kapsamında hayvanlar amaçlı hazırlıklı ambulans ve baytar doktor birçok kez hazırlıklı bekliyor.